Konuşmamı Allah rızası için herkes dinlesin. İnançlı, inançsız, fikri, düşüncesi ne olursa olsun. Cenab-ı Allah'ın var olduğunu söylemek bir görüş, yok olduğunu söylemek bir görüş. MHP'yi savunmak görüş, AKP'yi savunmak görüş, AK Parti'yi savunmak görüş, HADEP'i savunmak görüş. Yeryüzünde görüşleri saymaya kalksanız ömrünüz yetmez. En emin görüş Muhammedül Emin'in görüşü. Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda dost doğru olacaksın. Dost doğru, bu üç hilalin anlamı o. Dost doğru olacaksın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetinin yolunu aydınlatacaksın ilminle, hizmetlerinle. Bu ahir zamanda beklenen kızıl elma dedikleri bu. Bu kızıl elma. Şimdi bakın bunun anlamı, Cenab-ı Allah insanoğlunu nur-i ilahisiyle yaratmıştır. Dünyada en büyük günah bir insanı hor görmek. Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda en emin yolda giden, Muhammedül Emin'in yolunda giden, bidatları, nifakları bırakan gönlünde iki sevgi olur. Allah ve Resulünün sevgisinden başka hiçbir şey olmaz. Bidatlardan, nifaklardan, şuculuktan, buculuktan kurtulur ve insanlık adına hizmet edince bir gönülde 12 pınar açar. Bakın, 12 pınar. Hakka giden 12 yol vardır. Ve ne yazık ki bidatlar, nifaklar, resmen can pazarı yaşanıyor bu ülkede. Bu bilgileri vermemin nedeni sosyal medyada yaklaşık olarak 20'den fazla site açtım. Anladığım için değil. Nere önüme gelse oraya tıklıyorum, bir şeyler atıyorum deli gibi. Olayın aslını ben size anlatayım. Şimdi hayat taşıyan kablo, şu kablo kopuk. Şu an Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetiyle kedinin fareyle oyun oynadığı gibi oyun oynuyorlar. Bir takım görüşleri sanki hak ve hakikatmiş gibi ölümüne inandırıyor ve karanlığın içine, cehenneme doğru bir takım vaatlarla çekiyorlar bu akıl hastaları. Bu yedinci hüküm. Yedinci hüküm ne? Hayat taşıyan kablo kopunca, manevi bir boşluk oluşunca yedi cehennemin kapısı açıldı. Bu esnada Siirt yolunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam devreye girdi. Ümmeti ve bütün insanlık yok olmasın diye evladım Hazreti Hasan ile Hüseyin'e yapamadığım duayı sana yapıyorum deyip bu boşluğun içerisine attı. Bu durumu bilen kafir ve münafıklar halka kötüleyip ordularıyla saldırdı. 30 yıl ölümüne direndik. Ne yazık ki bizim işimiz bitti. Cenab-ı Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünneti ve gerçek vatansever bir kişinin de görevidir. Bütün önce ülkesini sonra bütün insanlığı uyarması Cenab-ı Allah'ın emridir. Şu hayat taşıyan kablo kopuk şu an. Bu kabloyu, şu manevi boşluğu kapatacak olan 8 tane erkek, 4 tane de bayan. Yanlış duymaz. 4 tane bayan, 8 tane erkek. Bu 8 erkeğin hikmetine 7 cehennemin kapısı açılınca 7'sinin gücü yetmeyecek 8.si. Yani 8'i bir araya geldiğinde örneğin MHP olur, CHP olur, AKP olur, MHP olur, FETÖ'cü olur. Bunlar hepsi hepimiz biriz. Çünkü tek bir nefisten, tek bir candan yaratılmışız. Bu gördükleriniz dünyanın bütünü bile bahane. Yani diğer ismi görüşler, diğer ismi fizik kanunları. Bunlar hakikati ortaya çıkarınca 8 tane erkek, 7 cehennemin kapısı kapanacak ve şu hayat taşıyan kablo bağlanınca insanlar yine karanlığın içinde olacak. Ve o esnada bakın Osmanlı tuğraları, şu kızıl elma, bakın şu kızıl elma. Bu Osmanlı tuğraları Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehitliğinden sonra Urfa dergahında, bakın Urfa dergahında şeytan gözleri, ağzı, yüzü biz net olarak görüyoruz. Hem maddeyi hem manayı görür. Cenab-ı Allah izinli ihsan ettiyse bir lütfu ihsanıdır bu hakikatten bütünleşin, tekrar yeniden hayat devam etsin gibisine. Hakka bağlanacak olan 4 tane can var. Kadın gönlü bir havuz gibidir. Hak'tan alır, halka verir. Ve bu bayanlar manevi bir yayına başlarlar. Kimse bilmez bunları, kim olduklarını. Ama sadakatte Hazreti Sümeyye annemiz gibi geçmiş zamanda gelen evliya annelerimizin makamından daha üstün bir makamda hizmet edecekler. Yani onlar gibi olamazlarsa makamları onlarınkinden daha yüksek. Çünkü rahmet melekleri bunlara eşlik edecek. Her Allah rızası için yaptıkları hizmetlerde insanlar şu hipnozdan kurtulacaklar. Şundan. Havuza su geldikçe insanlar hipnozdan kurtulup kurtulup karanlık dünyaları yeniden aydınlanmaya ve iman cevheriyle yeniden bütünleşip bu ülkenin ve dünyanın kaderi aynı anda değişecek. İnsanlık devam edecek. Belki o gün hayatta olmayabilirim. Çünkü büyük olayları küçük hadiselerle örtbas ederler ki kimse ayıkmasın bu durumda. Dikkat edin, vatansever kişiler kurban olarak seçildiğinde hiçbir örgütün ölüm listesinde bulamazsın. Çünkü ölüm listesini aldıklarında bütün Türk milleti ayıkır. İstihbaratı, askeriyesi, emniyeti ve o kişinin etrafında setini oluşturduğunda hakikat ortaya çıkar. O yüzden seçilen kurbanlar hiçbir örgüt listesinde bulamazsınız. Ve senaryo üstüne senaryo çevirir, basit bir şekilde onların katliamını yapar. Örneğin rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehitliği basit bir hava helikopterde bir arıza oldu, helikopter çakıldı. Tamam, basit bir şekilde örtbas edildi. Ama deşelendiğinde hiç basit olmadığı, jet uçakları perde, yani normal bir kartal bir kuşa rüzgar akımıyla yere çarpar gibi, helikopterin havalandırma sistemi bozuldu. Halk oraya gidişi engellendi. Bizim Sikorsky helikopterlerimiz yarım saatte bölgeye ulaşırken günlerce o bölgede kaldı. Niye? İşkenceyle öldürüldüğünde Kış günü siz de bilirsiniz. Normalde soğuk insanın vücudundaki dar